Patlıcanlı börek yapacağız Ülke Hanım'la beraber.
Evet, patlıcanlı börek yapacağız. Kol böreği. Malzemelerimiz.
İçini hazırlamışsınız ben gelmeden önce.
Evet, hı hı, hazırladık. Patlıcan, biber, soğan ve buranın meşhur. Yani her şeyde katmerine konulur, gözlemesine konulur, böreğe yapılır. Gayet de lezzetli olur. Şimdi size kavurduk ve soğumaya bıraktık.
Patlıcanı, soğanı, biberi güzelce kavurdunuz. Zeytinyağında.
Tabii ki zeytinyağımız, tuzumuz, baharatlarımız var. Ve şu an içi hazır. Hamurunu yoğuracağız.
Soğuması gerekiyor yoksa hamuru yırtar.
Tabii ki sıcak olmayacak. Gayet soğuk olacak.
Hamuru için malzemelerimiz var.
Un, tuz. En sonunda biraz yağ koyacağız. Yine kıvamlı bir şekilde bir hamurumuz olacak.
O zaman sizi izliyoruz, hemen başlayalım.
Başlıyoruz. Evet, biraz
Hamurumuzu yoğurarak başlıyoruz.
hı hı, biraz birazcık tuz.
Unumuzun içerisine biraz tuz.
Çok az. Yine suyumuzu. Mayalı değil yine.
Mayasız ekmek hamuru.
Tabii tabii. Hı hı.
Un, tuz, su.
Evet. Hı hı. En sonunda biraz zeytinyağı.
Hamurun kıvamı nasıl olacak?
Çok cıvık olmayacak. Oklavaya gelecek. Şu an gördüğünüz gibi almaya başladı.
Kıvam almaya başladı.
Hı hı. Şimdi biraz da zeytinyağımızdan. Çok az, öyle çok değil. Şu an hamurumuz hazır.
Şu anda hamur hazır.
Elimizde bu şekilde.
Hemen açabilir miyiz yoksa beklememiz lazım mı biraz?
Açabiliriz.
Tamam.
Sıkıntı değil.
Normalde biraz beklesek daha rahat açılır ama Ülke Hanım marifetli, kendine güveniyor.
Çok güzel. Yok. Hı hı.
Ben açarım dedi.
Açarız açarız.
O zaman
Sıkıntı değil.
oklava sizin. Hamuru bezeliyoruz. Bakın iki el bir anda çalışıyor maşallah.
Tabii tabii tabii.
Döndüre döndüre açıyoruz.
Döndüre döndüre açacağız.
Bakın çok güzel hamur açıyor Ülke Hanım.
<laughs>
Döndüre döndüre.
Döndüre döndüre.
Dinlendirmediğimiz için ufak ufak yırtılmaya başladı.
<laughs> Evet.
Eğer dinlendirseydik bunlar olmayacaktı.
Evet. Ya acelemiz varsa eğer hemen yapılabilir.
Evet, sağ olsun.
Ama eğer vaktimiz varsa tabii ki de dinlenen hamur her zaman iyidir.
Evet. Hamurumuz açıldı.
Açıldı. Biraz yağımızdan.
Zeytinyağı ile yağlıyoruz.
Zeytinyağı şöyle.
Üzerine içimizden
Evet ve içimizden, yani patlıcanlı içimizden
patlıcan, soğan ve biber var.
patlıcan var, biber var. Domates.
Biraz da domates var. Patlıcan yemeği.
Yani aslında bunu böyle dağıtarak da yapabiliriz.
Evet.
Düz olduğu gibi de yapabiliriz. Yani böyle olursa tabii her tarafına gelmiş olur.
İçi bol olacak. Patlıcan, soğan, biber güzelce domatesle beraber kavrulmuş zeytinyağında.
Biber, hı hı. Zeytinyağımız ve baharat birazcık.
Evet. İçimiz bu şekilde hazırlanıyor.
Yani baharat da tabii isteğe bağlı. Kimisi sevmez. Acı da olabilir. Acılı da güzel olur. Bu şekilde kıvırıyoruz.
Doluyoruz.
Evet.
Oh.
Bir de böyle
Doluyoruz. Süper. Çiçek gibi oldu.
şöyle. Hı. Bu şekilde.
Tepsimiz de hazır. Hemen tepsiye yerleştirelim ama önce tepsiyi yağlıyoruz zeytinyağıyla yine.
Tabii ki. Hı hı.
Yapışmasın.
Evet.
Ve bu şekilde koyuyoruz ve üzerinde yağlayacağız.
Tepsimize yerleştirdik.
Böyle devam edeceğiz.
Evet, şimdi tepsiyi doldurana kadar bir kat daha açacağız.
Tepsi. Tabii ki. Hı hı. Bu şekilde devam ediyor ve açtığımız şeyi tekrar devam edeceğiz. Bu şekilde kol böreği oluyor.
Hadi tepsiyi dolduralım.
beş dakika bile yetti hamurun. Diğer hamuru, <laughs> evet hamuru, diğer hamuru dinlendirmemiz ve bu ikinci hamur, aynı hamur.
Bakın bu sefer hamur yırtılmadı. İşte dinlendirmenin farkı bu.
Aynı.
Aynı hamur ama yırtılma yok.
Tabii tabii. Yo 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 yok. beş dakika bile yeterli olabiliyor.
Evet. O yüzden dinlendirmek önemli.
Şimdi nazar değdirmeyelim. <laughs>
Maşallah. Ve bu şekilde fırına atıyoruz.
Evet, yağlıyoruz üzerine.
Tamam.
Ama biz sadece zeytinyağıyla yağlıyoruz.
Yağlıyoruz. Bakın güzelce zeytinyağıyla elimizle yağlıyoruz.
Yine elimizle öyle yağımızla
Evet, üzerini yağladık. Ve bu şekilde fırına atıyoruz.
bu şekilde fırına atıyoruz. Hı hı.
Yaklaşık yarım saat fırında pişecek.
Yani hı hı.
Daha sonra tadına bakacağız.
Kızarana kadar, alt üst kızarana kadar pişiriyoruz.
Bu pişerken biz boş beklemeyeceğiz. Biz de patlıcanlı gözleme yapacağız.
Hemen gözlemeye. Evet.
Patlıcanlı böreğimiz fırında pişerken bir taraftan da patlıcanlı gözleme yapmaya başlıyoruz.
Evet.
Aynı hamurla aynı işle.
Yine aynı hamurla yine işlem yine açacağız oklavamızla. Açmaya başlıyoruz. Bu sefer e, iki farklı gözleme yapacağım ben size. Birini şu an açacağım.
Sabah kahvaltılarında gözleme olmazsa olmaz.
Katmer, gözleme.
Yolunuz düşerse İzmir'e, Çeşme'ye, Alaçatı'ya, Germiyan köyüne mutlaka uğrayıp kahvaltısını yapın. Çok doğal, çok güzel lezzetler var.
Özellikle patlıcanlı çok tercih ediliyor.
Arkamızda görmüş olduğunuz köydeki resimleri yapan Nurhan ablanın meşhur yerindeyiz.
Evet. Şimdi bunu bu şekilde açtık.
Açtık.
Birazcık yağlayacağız.
Yağlıyoruz.
Hı hı, bu şekilde. Ve elimizle devam ediyoruz. Elimiz temiz.
Şimdi içimizi yerleştiriyoruz.
Evet, şu şekilde. Yani.
Patlıcanlı gözleme.
Evet, şimdi bunu böyle katlıyoruz.
Katlıyoruz.
Bunu da atıyoruz.
Yağladık.
Evet, bu şekilde. Biraz daha küçük oldu. Bunu daha da büyütebiliriz. Biraz biraz katlarına
Bir de nerede pişireceğimiz önemli. Sacda mı, tavada mı?
ya saçta daha daha güzel olur.
Biz bugün ev usulü göstereceğiz.
Odun. Yani odunlu olur ama şu an ev usulü <laughs> olacak.
Ev usulü.
Bu şekilde.
Yağlayıp tekrar katladık.
Evet, bunu da bu şekilde.
Oh.
Hatta işte böyle küçük bir gözlememiz ol, hazır.
Hazır.
Üzerini tekrar pişerken yağlayacağız. Alt üst yaparak da tabii teflon döküm hatta daha da güzel oluyor.
Teflon tavada pişireceğiz. Evet.
Ve hazır.
Şimdi diğer hamurumuzu açalım. Bu da farklı bir gözleme tekniği geliyor.
Diğerini evet, aha.
Bakalım bunu nasıl yapacağız.
Biraz şu an birazcık yağ koyacağız.
Yağlıyoruz. Zeytinyağı.
Hı hı. Evet, kalan içimizi de
Evet, içimizden bol koyuyoruz.
evet şimdi daha da güzel bol. Hı hı.
İşte bu şekilde yarısını doldurduk.
Evet, yarısını ay şeklinde olacak ve bir diğerini diğerinin üstüne katlıyoruz ve kenarlarını şu şekilde.
Bu daha kolay.
Daha bu kolay. Kolay.
Buna göre.
<laughs> Tabii. Hı hı.
İki tane farklı şekilde yaptık.
Hı hı.
Gözlemelerimiz hazır. Hemen gözlemelerimizi pişirmeye geçiyoruz.
Evet, önceden ısıttığımız tavamızı ocağımıza koyuyoruz ve birazcık yağ koyuyoruz.
Yağlıyoruz.
Daha güzel pişsin diye. Gözlememizi koyuyoruz.
Gözlememizin bir yüzü pişti. Şimdi diğer yüzünü pişiriyoruz. Üzerini yağlayarak
Evet, üzerine biraz daha yağ koyacağız ve ters çevireceğiz. İki tarafı da çok güzel kızarana kadar pişiriyoruz ve hatta biz diğerini de yanına ekleyeceğiz.
pişiriyoruz. Aynı anda pişsinler.
Aynı anda pişecekler.
Patlıcanlı gözlemelerimiz pişti. Böreklerimiz daha pişiyor. on dakikası var. Biz bu arada tadına bakalım gözlemelerin.
Evet.
Hmm. Elinize sağlık.
Bu şekilde koyalım.
Çok güzel olmuş. Patlıcan çok yakışmış gözlemeye.
Çok yakışıyor. Gözlemesi işte dediğim gibi böreği de gözlemesi, katmeri çok güzel. Yemeğin de yanına yatın.
Yok, yatamayız. Biz bu güzel gözlemeleri yemeye devam edeceğiz. Biz bunları yerken böreğimiz pişmeye devam edecek. Gözleme şahane. Patlıcanlı kol böreklerimiz fırından çıktı.
<laughs> Evet.
Şimdi en güzel andayız. Tadım anı.
Tadım anı. Yine evet Yasin Bey buyursunlar.
Bakalım nasıl oldu.